Efendim Umut.
Abi ne haber? İyi misin? Aklım sende kaldı ya.
Vallahi iyiyim, ne olsun. Fena değil. Bayağı bir rezillik oldu değil mi?
Yok abi ne rezilliği, estağfurullah, olur öyle şeyler. Yani zamanında ben neler yaptım bir bilsen. Zaten hata bende ya. Benim seni yalnız bırakmamam gerekiyordu.
Oğlum ben yalnız bırakılmayacak yaramaz bir çocuk muyum? Kendim ettim, kendim buldum. E ilk defa içince, biraz da fazla içince tabii dokundu.
Olsun abi, boş ver, olur öyle şeyler.
Ee, Umut, eğer benim yüzümden Nursema ile tartıştıysanız lütfen söyle, ben konuşurum kendisiyle.
Yok be abi yok. Sen rahat ol. Hatta bir şey diyeceğim. Sen dışarı falan çıkmak istersen ara beni ha. Vallahi benim için de çok iyi oldu. Eğlendim bayağı.
Vallahi bana da iyi geldi biliyor musun? Sevdim yani ortamı. Kafam dağıldı biraz.
Ha şahane. O zaman en yakın zamanda görüşüyoruz.
Tamam, görüşürüz.
Tamamdır abi, hadi görüşürüz.
Çok sağ ol her şey için.
Amcamla mı konuşuyordun?
Yok. Umut'la konuşuyorum. Ne oldu ki?
Haberin yok mu senin?
Ne oldu?
Mustafa abiyle amcam birbirine girdi ya. Bayağı zor ayırdık.
Ne diyorsun oğlum?
Kıyamet koptu baba bildiğin. Nasıl haberin yok ya? Yusuf abiyleydim ben, sesleri duyduk bir geldik birbirlerine girmişler.
Nasıl olur ya böyle bir şey? Niye olmuş? Alev yüzünden mi?
Yani bence Alev, Nilay hepsi.
Mustafa abime diklendi diyorsun ha?
Hem de çok fena diklendi. Öyle böyle değil yani. Şok olduk ya.
Şu işe bak sen. Ya Fatih yapsa hadi bir nebze anlayacağım da Mustafa böyle bir şey nasıl yapar oğlum?
E Fatih abi de şok oldu. Kaldık ya hepimiz, ne diyorum sana? Hepimiz şok olduk, kaldık böyle.
Neyse ben yani yarın bir konuşayım bakalım Mustafa'yla.
Konuş.
Aşkım Ömer abiyle konuştuğumda adam çok mahcup olmuş ya. Sen de onu görürsen konuyu hiç açma.
Yok canım, açar mıyım hiç?
Hayatında ilk defa efkarlandı adamcağız.
Umut hala gülüyorsun. Yani sinir olduğumu biliyorsun.
Tamam sevgilim, özür dilerim. Ama sen de bir ayrı komiksin ya. Ya koskoca herif yani. Bırakın istediği gibi yaşasın, takılsın. Hayat çok kısa.
Hı.
İstediği gibi yaşayanları gördük. Arkalarında birer enkaz bıraktılar.
Ya sen şimdi babanla amcanı niye karşılaştırıyorsun ki? Onlar çok farklı şeyler.
Tamam Umut'cum, lütfen bu konuyu kapatır mıyız? Sinirlerim bozuluyor.
Tamam, bence de. Ben de her akıllı adam gibi karımın sözünü dinliyorum ve konuyu şahane bir yere getiriyorum.
Getir bakalım.
İş yerimiz hemen hemen hazır. Çok yakında açılışımız var.
Aa, hemen bu kadar çabuk.
Vallahi İdris Beyler böyle çalışıyorlarmış. Oturmuş bir sistemleri var. Boya badana bitince de eşyaları koyacaklarmış.
Aa, sonra da açılış olacak.
Tabii canım, açılış olacak. Hatta İdris Bey'le karısı da geleceklermiş. Dedi ki açılışın kalabalık ve gösterişli olması çok önemli. Yani onlar gelecek, oradan fotoğraf paylaşacaklar. Sonra da dükkana müşteri yağacakmış. Vallahi söyledikleri o.
İyi, hadi bakalım hayırlısı.
Kimleri çağıralım?
Alev'i çağırma da kimi çağırırsan çağır.
Onu biliyorum Nursema.
Kimi çağıracağız hayatım? Annemlere söyleriz. İstersen sen de senin annenlere söyle.
Yok ya, bizimkiler o kadar yolu gelmezler şimdi. Arkadaşları çağırırım yeter.
Tamam, sen nasıl istersen. Ben bugün anneme uğrayacağım, söylerim o zaman ona.
Tamam canım.
Hadi bakalım hayırlısı. <laughs>